Babatorik.
Bankasya 1. Lig'de İstanbul takımlarından Gungorenspor kendi sahasında Adanaspor'u konuk edecek. Adanaspor ilk hafta Karşıyaka deplasmanında 2-0'lıkla galibiyetle döndü ama geçen hafta Rize'ye kendi sahalarında kaybettiler. Güngören'in ise açıkçası sadece bir puanı var. Onlar da son hafta elde ettiler. Antep Belediye karşısında 0-0'lık bir beraberliğin ardından bu puanı. Açıkçası iki takım da lige istediği gibi başlamadı. Bunu söyleyebiliriz. Güngören zaten mütevazı bir takım Bankasya takımları içerisinde. Yani şampiyonluk hedefinden biraz daha uzaklar. Onlar için bu ligde kalmak bence önemli. Adanaspor ise bir türlü eski günlerine dönemeyen hani büyük camialardan bir tanesi şu aşamada. Onlar açısından da yani açıkçası çok flash transferler yapmadılar ama yine onlar da Süper Lig tecrübesi olan Tuna Üzümcü gibi bir futbolcuyu aldılar. Yani bu tarz oyunculara yöneldiler. Şimdi ben bu maça açıkçası beraberlik maçı olarak görüyorum. Alt bitmesi de kuvvetli. O yüzden hem alt bitme ihtimaline daha önceki insanların yönelmesini tavsiye edebilirim. Hem de bir beraberlik maçı olacağını düşünüyorum. O yüzden beraberlik ve az gollü bir maç benim beklentim.
Babatorik.